Şeye gitmedim yani. Gitmemezlik yapmadım. Her çağırdığı etkinliğe gittim. Sonra doğum gününe beni çağırmadı. Ve ben burada linç yedim işte niye gitmedin falan. Sonra dedim ki çağırmadı arkadaşlar. Hani bu unutmuştur dedim. Ama böyle söyledim. Sonra o da yayında şey dedi, unuttum Allah aklımdan çıktı falan filan. Devamında yine bugün dünden önceki günün nikah mı nişan mı bir şey vardı. Ona da çağırmadım. Onu da sordular bir ton niye gitmedin. Çünkü çağrılmadım arkadaşlar. Ben de düğüne ki Burak'la da benim aram iyi. Burak'la biz bayağıdır tanışıyoruz. Nişanlısıyla. Onu da arkadaşım yani. Onu da iyi aramız. Ben de düğüne çağrılırsam eğer gitmeyeceğim. Şimdi buradan hani önden söylüyorum ki sonra hep ben arada kalıyorum çünkü. Sen yapmıyorsun, sen şunu yapmıyorsun, bunu yapmıyorsun gibi. Sebep bu. Olay bundan ibaret yani. Selinay'la da görüşmüyorum. Kendi arkadaşım olan Selinay Yalçın'dan bahsetmiyorum. Kendi arkadaşım olan Selinay'dan bahsediyorum. Unutmuş olabilir tabii ki arkadaşlar. Bu bir problem değil ki benim için ama birincisinde unutuyor. Sonra işte yayında kusura bakma falan dedi. Benim için önemli değil. Gerçekten önemli değil. Ama ben hani burada sıkıntıyı ben yaşıyorum. Hani sen hiçbir yere gitmiyorsun. Şunu yapmıyorsun, bunu yapmıyorsun. O zaman bu zaman da hani unutuluyorsa eğer ki demek ki hani çok önemli bir insan değilim onun için demeye çalışıyorum. Sürekli unuttuğu için beni. Çok önemli biri değilim demek ki onun için. Ben de gitmeyeceğim hani düğününe demeye çalışıyorum. Oturur musun anne?